Selamun aleyküm. Reis ne yapıyorsun ya? Nasıl gidiyor çalışma?
Elhamdülillah şükür iyi gidiyor.
Reis bu Yakup'un şeyi geldi mi ya?
Aa o geldi ya.
Yok canım.
Tabii.
Cansın.
Hazır.
Vallahi Allah razı olsun ya.
Hazırlıyor arkadaşlar.
Vallahi ne zamandır bekliyoruz ya.
İnşallah
Vallahi çocuk da çok mutlu, Yakup da çok mutlu olacak.
İnşallah.
Abi her gün okula sırtta götürüp getiriyorlar.
Bak, malzeme geldi burada.
Yazık günah. Bakayım.
Hemen abi burada hazır.
Oo.
Mustafa da kuracak inşallah.
Aa, eyvallah. Allah razı olsun. Vallahi güzel olmuş. Hadi gidelim bismillah. Yakup da çok sevinecek. Yakup, annesi, babası. Gel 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 gel. Tamam mıyız? Aa, hediyeyi unuttuk abi. Hemen hediye hediye hediye. Abi bağışçımız Allah razı olsun. Madem çocuğa akülü sandalye götürüyorsunuz dedi. Benden de bir laptop hediye edin dedi. Allah razı olsun. Yakup'u iki defa sevindireceğiz inşallah.
Bey, Hediyeyi unutmuşsun, hediye vereceğiz ya çocuğumuza.
Abi ben de bunu... Ha, eyvallah ya. Ben de dedim akülü arabayı koydum dedi, bir şey aklımda, bir şey aklımda. Eyvallah, Allah razı olsun. Ben Pınar abla burada mı ya? Buna... Pınar abla, Yakup'un hediyesi. Bu iş sende abla. Paket de hazırlanmış. Abla eyvallah. Ne diyor? Yakup'umuza küçük bir hediye. İyi günlerde giy.
İkinci kat.
İkinci kat. Hadi bismillah. Selamun aleyküm. Yakışıklı. Yakup sana güzel bir hediye getirdik. Açmak ister misin? Ne güzel tişört bu. Bakalım dur. Oo.
Laptop.
O laptop.
Oo,
Oo. Çok iyi ya.
Bunu veren kimse ona teşekkür ederim.
Tamam. Şöyle, hop bismillah. Her gün Mustafa abi çocuğu okula sırtından mı götürüp getiriyor? Bazen hanım, bazen sen götürdün. Allah razı olsun. Şunu bismillah deyip bastık. Bekle. Bu şimdi çalıştı.
Görüyor musun? Bak şimdi. Heh, bak sağ ol.
Her şey için teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Allah sizden de razı olsun. Mutluluk bir çocuğun gülüşünde saklı. Babanın omuzlarındaki yükün bir kısmını bu akülü arabayla çocuğumuz artık mutlu bir şekilde okuluna gidip gelecek, çarşıda gezecek. İnşallah kazası belası kullanır. Bir yandan da bir bağışçımız da madem okula gidiyor, okul içinde biz ona bir bilgisayar hediye edelim dediler. Tuncay Bey'e de Segment Bilgisayar'a da teşekkür ediyoruz. Ne kadar kıymetli bir işe imza attınız. Biz bu konuda aracıyız. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun efendim. Selametle.